Herkese merhaba. Bu videoda stres ve kaygının vücudunuzdaki hücreleri nasıl etkilediğinden bahsedeceğiz. Belirtmeliyim ki stres bizim için adapte olabildiğimizde faydalıdır ve daha iyi hale gelmemizi sağlayabilir. Burada sıkıntı yaratan şey kronik strestir. Çünkü stresin etkisini belirleyen faktör maruz kaldığınız süredir. Bu normal hale dönene kadar yaşanan stres miktarıdır. Stres kalıcı olmadığı takdirde vücudumuz için gereklidir. Stres olmadan yaşayamazsınız. Bu videoda bahsedilen normal seviyede bir stres değildir. Haftalar boyu aralıksız süren kronik kaygı veya sürekli endişeli olma hissidir. Bu durumun hücrelerinize ne yaptığından bahsediyorum. Şimdi bağışıklık hücreleriyle başlayalım. İlginç bir şekilde kaygı, endişe ve stres etkisine maruz kaldığınızda bağışıklık hücreleri ve özellikle T hücreleri çalışamaz hale gelir. T hücrelerinin görevi virüsleri ve kanser hücrelerini öldürmekle birlikte diğer birçok görevi kapsar. Bu yüzden sizi koruyan T hücre ordusu felç olursa birçok rahatsızlığa karşı savunmasız hale gelebilirsiniz. Vücudunuz enfeksiyon kapmadan, boğaz ağrısı çekmeden veya hastalanmadan hemen önce stresli hissetmesinin nedeni budur. Yani bağışıklık sisteminizi nasıl güçlendireceğinizi bulmaya çalışıyorsanız aradığınız cevap stresten kurtulmaktır. Pekala, şimdi bir panik atak durumunu ele alalım. Bu durumda nefes alıp vermeyi bırakıyor, hatta bazen nefes almayı bile unutuyorsunuz. Eğer yeterli oksijen alamazsanız bu fizyolojinizi gerçekten etkileyebilir. Ancak panik atakta temelde kontrolü kaybedersiniz. Bu kontrolü kaybetme hissidir. Bu durumda karşı reaksiyon mekanizması ortaya çıkar. Bu mekanizma amigdala adı verilen beynin belirli bir bölümü tarafından yönetilir. Amigdala, vücudun bir korku durumunda nasıl tepki vereceğini belirler. Ayrıca stresle ilişkili olan savaş ya da kaç mekanizmasını içeren adrenal bezlerimiz de vardır. Böylece stres altında olduğunuzda vücudunuzu strese hazırlayacak olan vücudunuzun farklı bölgelerinde tepki veren hormonlarınız vardır. Kronik kaygı veya endişe durumunda genel olarak olan şey hücrelerinizin hareket etmeyi bırakmasıdır. Vücuttaki her şey yavaşlar, mitokondri bile yavaşlar ve işlerini yapmayı bırakırlar. Aslında bu durumda mitokondri apoptoz denen bir duruma geçer. Apoptozlar kendini ve dolayısıyla hücreleri öldürür. Bu hücrelerin intiharı gibidir. Genellikle bu durumda oluşan şey hücrelerin hareket etmeyi bırakmasıdır. Beyninizin ön lobunun bile çalışması durur. Dolayısıyla bir eksiklik oluşur. Buna yönetme işlevi denir. Bu da karar verme, planlama, organize etme ve kapatma işlevlerini kapsar. Demek istediğim stres ya da panik yaşadığınız yakınlarda geçen bir anı düşünün.
Bu durumdayken herhangi bir şekilde plan yapamaz hale gelirsiniz. Hayatınızın problemlerini çözmeye çalışmanız gerekir. Ancak basit problemleri bile çözemez hale gelirsiniz. Dolayısıyla endişe, kaygı ve stres durumuyla bağlantılı birçok kararsızlık hali vardır. Yani insanlar spor yaparken bile, mesela tenis maçı oynarken bile üzerinde çok fazla baskı olabilir. Diyelim ki bir final maçındasınız. Bir tenis maçı oynuyorlar ve maç sırasında aniden sporcu kusuyor. Bu bir şekilde üzerinde çok fazla baskı olduğundandır. Stres yüzünden yönetme işlevinin atletik performansının bir kısmını kaybederler. Bu durumda beyniniz donabilir. Benzer şekilde yazarlar veya sanatçılar da etkilenebilir, değil mi? Demek istediğim, stres altındayken bir şeyler yazmayı deneyin. Yaratıcılığınız ve hayal gücünüz yazmak için, spor yapmak için, problem çözmek için, bir işi yürütmek ve mesleğinizi yapmak için çok önemlidir. Stres, endişe ve kaygı bir insanın yaratıcılığını ve hayal gücünü alıkoyabilir. Çünkü kişi bu durumdayken bilişsel gücünü yitirir ve zihinsel kapasitesi felç olur. Bu nedenle bu kişiler iştahlarını kaybedebilirler, iyi uyuyamayabilirler, iyileşemezler ve vücutlarının sağlığı yokuş aşağı gitmeye başlayabilir. Peki bunu nasıl çözebiliriz? Vücudunuzun kendiliğinden çalışan veya bizim kontrolümüzde çalışan bazı kısımları vardır. Anlaşıldı mı? Bu, vücudunuzun belirli bölümlerinin kontrolünüz altında olduğu ve kontrolünüz altında olmayan belirli bölümlerinin olduğu anlamına gelir. Kontrolünüzün altındakiler kaslarla ilgilidir, tamam mı? Şimdi nefesinizin kontrolünüz altında olduğunu söyleyebilirsiniz. Ancak akciğerleriniz kendi kendine hiçbir şey yapmazlar. Onlar pasiftirler. Diyafram, akciğerleri hareket ettiren şeydir ve diyafram bir kastır. Kas, kontrol edebileceğiniz bir şeydir. Panik halindeyken, nefes alamıyorken ve vücut o stresli durumdayken eski hareketini vücuda geri getirmeye başlamalısınız. Nefes almak muhtemelen yapmanız gereken ilk şeydir. Nefes alma üzerine harika bir videom var. Sadece nefesinizi düzenleyerek kendinizi panik ataktan, stres durumundan çıkarmak için basit bir nefes alma tekniği var. Aşırı hızlı nefes aldığınızda oksijen ve karbondioksit dengeniz bozulur. Dokulara oksijen giremediği için nefes alamıyormuşsunuz gibi hissedersiniz. Bu yüzden bu durum birçok soruna neden olabilir. Yani ne zaman bu endişeli, kaygılı ve stresli durumda sıkışıp kalsanız akıllıca yapabileceğiniz birçok şey vardır. Doğru beslenmeli ve doğru takviyeler almalısınız. Aynı zamanda sadece vücudunuzu hareket ettirerek yapabileceğiniz birkaç şey vardır. Örnek mi? Dışarı çıkıp doğada egzersiz yapmaya başlayın ve vücudunuzu hızlandırmaya başlayın. Çünkü bunu yaparak yavaşlama etkisine karşı çıkıyorsunuz ve bu bile tek başına sizi stresli bir günden kurtaracaktır. 3 numara, nefesinizi ve iskelet kaslarınızı kontrol etmeye başlayın.
Şiddetle tavsiye edeceğim iki tür egzersiz programı vardır. İlki yoga egzersizidir. Yoga felsefesine girmekten bahsetmiyorum. Ancak yoga stres için oldukça faydalıdır. Çünkü yoga yaparken bedeninizin kontrolü sizde olur ve kontrollü bir şekilde nefes alırsınız. Çok beğendiğim bir diğer sistem ise Pilates'tir. Pilates, duygularınızı belirli bir şekilde kontrol edebileceğiniz başka bir programdır. Bu, kendinizi stresli bir günden çıkarmak için çok güçlüdür. Her şey vücudunuzu kontrol etmekle ilgilidir. Çünkü bir endişe ve kaygı durumunda temelde kontrolden çıkarsınız. Frontal korteks, yani frontal lobun korteksi ile ilgili bahsedeceğim diğer şey, insanlar beynin bu bölümünün tam olarak ne yaptığını bilmezler. Tabii ki bazı fikirleri vardır. Ancak bu bölüm yönetme işlevi, planlama, organize etme, işleri halletme ile ilgilidir. Yani harekete geçer ve bir şeyler yapmaya çalışır ve bunları başarırsanız bu sizi endişe ve stres durumundan kurtarabilir. Bu videodan sonra izlemenizi tavsiye edeceğim video sanırım daha önce bahsettiğim nefes tekniği ile ilgili olan bir video olacaktır. İlgisini çekenler yorumlarda belirtirlerse sizin için hemen hazırlayabiliriz.